Merhabalar. Bilgisayarımızı beş adımda gereksiz verilerden arındırarak temizleme ve hızlandırma işlemlerini anlatacağım. İlk önce bilgisayarımızı açalım. İşletim sistemimizin yüklü olduğu C diskinde görüldüğü üzere otuz altı gigabayt boş alan bulunmaktadır. Bakalım bu işlemleri yaptıktan sonra ne kadar daha alan boşalacak. Şimdilik kapatalım. İlk önce birinci adım olarak işletim sistemimizin ön belleğinde oluşan verileri temizleyelim. Bunun için çalıştırı açıyorum. Çalıştıra iki yüzde arasına temp ifadesini yazıyoruz. Burada bulunan tüm verilerin tamamını seçip siliyoruz. Bunlar bilgisayarımızın ön belleğinde oluşan veriler. Tamamını seçip siliyorum. Eğer silemediği olursa da atla diyebilirsiniz. Bunu kapatıyorum. İkinci adım olarak aynı şekilde çalıştırı açıyorum. Buraya prefetch ifadesini yazıyoruz. Buna devam diyoruz. Aynı şekilde burada bulunan tüm dosyaları seçip siliyoruz. Eğer silemediği de olursa buna da atla diyoruz. Bir diğer adım olarak da çalıştırı açıyorum aynı şekilde. Çalıştırı açmanın kısa yol tuşu Windows artı R tuşudur. Buraya Recent ifadesini yazıyorum. Tamama tıklıyorum. Burada da bulunan tüm kısa yolların tamamını seçip siliyoruz arkadaşlar. Daha sonra işletim sistemimizin yüklü olduğu C diskinin üzerine gelip sağa tıklayıp özellikler diyoruz. Bu pencereyi kapatalım artık. C diskimizin diski temizle kısmına giriyoruz. Bunu da kapatabiliriz artık. Burada sistem dosyalarını temizle kısmı var. Buna tıklıyoruz. Burada disk temizleme programı, kendinin disk temizleme programı gerekli hesaplamaları ve gördüğünüz güncelleme ve yükseltme dosyalarını hesaplayacaktır. Windows Update temizlemede gördüğünüz gibi iki nokta altmış yedi gigabayt buldu. Bunu seçiyorum. Windows hataları, bunların tamamını seçiyorum. Tamamını seçince gördüğünüz gibi on bir nokta yedi gigabaytlık bir gereksiz veri bulunuyor. Buna tamam diyoruz ve dosyaları sil diyoruz. Bu temizleme işlemi biraz zaman alabilir. Bu disk temizleme burada kalsın. Eğer bilgisayarınızın özellikleri çok düşükse şu ayarı da kullanmanızı tavsiye ederim. Öncelikle bilgisayarınızın üzerine gelip sağa tıklayıp özellikler diyoruz. Buradan gelişmiş sistem ayarlarına giriyoruz. Bu pencereyi kapatalım.
Burada gelişmiş sekmesinin altında bulunan performans kısmında ayarlar bulunuyor. Bu ayarlara giriyoruz. Burada performans seçenekleri karşınıza çıkacaktır. Bilgisayarım için en iyi olan Windows seçsin, en iyi görünüm için ayarla, en iyi performans için ayarla ve özel olarak dört farklı seçenek bulunuyor. Eğer en iyi performansı seçerseniz bazı açılır menüler, kayar menüler gelmeyecektir. Ama bilgisayar en yüksek performansında çalışacaktır. Tabi burada denetim masasının içerisinde buradan sistem ve güvenlik ve güç seçeneklerinde de bilgisayarınızın dengeli veya yüksek performansını da ayarlayabilirsiniz. Tabi ona göre güç harcayacaktır. Bilgisayarınız eğer grafik özellikleri ve diğer özellikleri düşükse en iyi performans için ayarlayı seçip tamam diyebilirsiniz. Bunu da kapatıyorum. Bir diğer adım olarak da bilgisayara girelim. Buradan C diskimize giriyoruz ve buradan Windows kısmına giriyoruz. Burada S harfine basıyorum ve Software Distribution ifadesine giriyoruz. Burada Download klasörü bulunuyor. Buna giriyoruz. Bunun tamamını seçip siliyoruz. Buradaki veriler Windows'un kendi indirmiş olduğu günlük yükseltme dosyaları, güncelleme dosyalarının yüklenmemişleri burada bulunuyor. Şayet gerekli güncelleştirmelerinizi yaptıktan sonra bilgisayarı güncellemişseniz buradaki verileri silebilirsiniz. Evet, disk temizleme işlemini de tamamladıktan sonra bilgisayarınızı bir defa yeniden başlatıp tekrardan kullanmaya devam edebilirsiniz. Bu sayede hem bilgisayarınızdaki gereksiz veriler temizlenecek hem de bilgisayarınız daha performanslı ve daha stabil olarak çalışacaktır. Şu an bakalım, silme işlemi de devam ediyor. otuz altı gigabayt gibi bir boş alan vardı. Şu an kırk dört oldu ve silme işlemi ve devam ediyor. Bu tamamıyla büyük ihtimalle elli gigabayta yakın bir alan açacaktır. Bu işlem de böyleydi. Herkese hayırlı günler.